İşte yakaladım sizi.
Geçecek Zeynep.
Ya gerçekten annemi kurtaramazsak? Ya Halil'le gerçekten boşanmak zorunda kalırsam? Çıldıracağım düşündükçe.
Ne işi var burada? Bir şey yapmam lazım. Ayrılık ikimize de iyi gelecek Zeynep.
Yanlış mı anladım acaba?
Bundan daha kötü olamaz zaten. Bak göreceksin. Hayatlarımız çok iyi olacak. Verdiğin karar doğruydu. Şimdi daha iyi anlıyorum. Zaten hiçbir şey sonsuza kadar sürmüyor.
Sevdamız gerçekten bitti mi de böyle konuşuyorsun? Olmaz ki. Yapamam.
Bitsin bu iş. Birbirimizi daha fazla hırpalamamıza gerek yok. İkimiz de hayatlarımıza bakalım.
Ne gerçek ne oyun, karma karışık oldu aklım. Sor öyleyse Zeynep.
Sakın Zeynep. Sakın ağzından yanlış bir şey çıkmasın.
Bu kadar kolay mı vazgeçmek? Verdiğimiz onca emek boşaydı yani.
Hayır Zeynep, dur. Yapma Zeynep. Zorlaştırmayalım bu süreci. Ayrılacağımızı herkese açıkladığımızda bir yük kalktı sırtımdan. En doğru kararı aldık bence.
Gözde burada. Bunun içinmiş demek.
Vedalaşma faslı sence de çok uzamadı mı? Bugün avukatla görüşeceğim. İşlemleri hızlandıracağım.
Madem öyle diyorsun, tamam. İkimiz de çok yorulduk zaten. İmzalayalım şunu, bitsin bu iş.
Bence de.
Selam. Böldüm galiba. Kusura bakmayın. Vedalaşıyor muydunuz?
Boşanma işlemleri başladı. Zaten çabuk olur diye düşünüyorum. Anlaşmalı boşanma çünkü.
Öyle.
Bu süreçte yapmam gereken bir şeyler olursa söylemen yeterli.
Mutlaka.
Yanlış alarmmış. Basbayağı boşanıyorlar. Oh be, sonunda. Ben çok, çok üzüldüm. İki yetişkin insan hayatlarıyla ilgili önemli bir karar alıyor. Farkındayım. Bana da laf düşmez ama insan yine de üzülüyor işte.
Zeynep Hanım.
Zümrüt Hanım kendisini odaya kapattı. Ne yaptıysam olmadı, açmıyor kapıyı. Ağlıyor içeride.
Sultanım, hadi aç kapıyı. Babaannem bak ben buradayım. Mavişin geldi. Halil de burada. Hadi aç kapıyı bir konuşalım.
Gidin buradan. Boşanacak mısınız siz? Gidin.
Sultanım ben sana söylemek için doğru zamanı bekliyordum. Üzme beni ne olur aç kapıyı hadi.
Sultanım demeyin bana. Siz karar vermişsiniz bir kere, boşanacak mısınız? Konuşacak bir şey yok.
İstersen balkondan girelim.
Babaannesi torunu için üzülüyor tabii. Bence sırf Zümrüt Hanım üzülmesin diye boşanmaktan vazgeçebilirler.
İşine baksana sen.
Nasıl yaptık biz bunu? Nasıl düşünemedik Halil?
Sultanım.
Gidin buradan. Yalanlarınıza karnım tok benim. Yüzünüzü görmek istemiyorum.
Güzeller güzelim, biz sana yalan söyler miyiz hiç? Hadi aç şu kapıyı da içeri geleyim.
Babaanne, bizi bir dinlesen. Bak yedi kat yabancın değil, torunun Zeynep karşındaki. Çok üzgün o. İyi tamam madem açmıyorsun. Sen bilirsin. Ama sen açana kadar biz burada nöbetteyiz. Haberin olsun. Soğuktan donsak da açlıktan ölsek de buradayız. Gitmiyoruz bir yere.
Sultanım.
Sizi affettiğim için açtığımı sanmayın. Yani hava soğuk, üşütür, hasta olursunuz. Vebali kalmasın. Yoksa ikiniz de affetmiş değil.
Babaannem.
Yanaşma bana, yanaşma.
Babaanne bunu sana kim söyledi?
Çocuğun ne önemi var? Yalanınızı mı doğrulayacak yani? Konakta herkes konuşuyor bunu. Ne olur. Olur yalan değil. Boşanmayacağız. Bunların hepsi bir oyundu deyin bana. Niye? Niye bana yalan konuşuyorsunuz? Hani Halil senin sevdandı. Hani gönlünün en kuytu köşesindeydi onun yeri. Mavişim, Mavişim sen hiç bana yalan söylemezdin. Ne oldu böyle sana ha? Ne yaptın sen?
Ne oluyor? Ne bu sesler?
Ay Zümrüt Hanım'a ne oldu ben anlamadım.
Halil, Zümrüt Hanım'ın nesi var, iyi mi?
İyi abla. Boşanacağımızı duyunca biraz üzülmüş.
Biz de bir şey oldu zannettik. Koskoca kadın bir de teselli mi bekliyor?
Teyze.
Ee, Halil, yani Zümrüt Hanım için durum biraz kritik. Bildiği düzen değişiyor sonuçta. Destek almalı. İstersen bir psikolog olarak ben yardımcı olabilirim.
Sağ ol Gözde. Şimdilik gürültü kalabalık olmasın yeter. Herkes işinin başına dönebilir.
Babaanne, dur bir.
Yaklaşma bana. Yanaşma bana, seni affetmedim hala.
Sultanım Allah aşkına bir dur da dinle şu mavişini. Bak her şey daha iyi olacak. Yoksa biz böyle bir karar alır mıyız? Sultanım dur, ne yapıyorsun?
Huzur evine götürün beni. Gözüm görmez daha iyi olur.
Olur mu hiç öyle şey? Nereden çıktı huzurevi? Ver şunu.
Madem ki beni böyle üzeceksiniz, gözüm görmez daha iyi.
Ben böyle bir şeye izin verir miyim hiç? Sen bizim atamızsın atamız. Kabul edemem ben.
Zaten gelinim de unuttu beni. Hiç kimse beni görmeye gelmiyor. Nasıl kalırım ben burada? Anladım ben, anladım. Kimse beni sevmiyor. Hep seviyoruz diyorlar ama yalan konuşuyorlar.
Babaanne. Bak biz kırdık seni, üzdük. Özür dileriz. Ama bu böyle olmaz. Seni bir yere gönderebilir miyiz hiç biz? Ayrıca hepimiz de seni seviyoruz. Bir oturalım, konuşalım, derdimizi anlayalım. Hadi kırma beni. Ver onu şimdi bana.
Madem öyle, peki. Hadi geçin ikiniz de şuraya oturun bakayım. Yani hiç böyle sebepsiz yere boşanma mı olur? Daha dün çok iyiydiniz. Bugün ne oldu da dellendiniz böyle?
Söyleyin bakayım bana. Sizin derdiniz ne?
Babaannem, Halil beni çok kırdı.
Evet, yani kırıldığı zaman da torununuzu siz daha iyi tanıyorsunuz. İnadı inat.
Tamam biliyorum ama tuttuğunuz yol yol değil. Böyle küçücük kırılmalar, gücenmelerle evlilik mi bitermiş hiç? Eğer öyle olsaydı dünyada evli çift kalmazdı çocuklar.
Öyle değil işte sultanım, biz yürütemiyoruz.
Bu şekilde yürütemiyoruz.
Ettiği lafa bak ya. Yürütemiyorlarmış. Bir durun. Birbirinizi anlayın, dinleyin. Mavişim, evlilik külfet değil, berekettir. Meşakkat değil, rahmettir. Öyle hemen boşanma mı olurmuş canım hiç? Ancak aranızda aşk, sevgi kalmadıysa, bak buna söyleyecek lafım yok. Şimdi ikiniz de birbirinizin gözünün içine bakıp artık birbirimizi sevmiyoruz deyin. Bak o zaman ben belki inanırım.
Daha gözlerine bakıp sevdiğimi söyleyemedim ki sana. Şimdi sevmiyorum mu diyeceğim.
Söyleyemem. Gözlerinden akarken yüreğime sevdam, dilim varmaz.
Nasıl söyleyeyim seviyorken?
Sen söyle hadi.
Hadi söyle.
Gördünüz mü? Beceremiyorsunuz işte. Boşanmak istemiyorsunuz. Siz şimdi içeri gidin. Böyle bir oturun, sorunlarınız neyse halledin. Ondan sonra benim yanıma gelin. Tamam mı?
Allah'ım sen yardım et bana. Bir yanda mahkeme, bir yanda boşanma. Biri sevdiğim adam, biri annem. İkisi arasında bir seçim yapmak zorunda bırakma beni ya Rabbim.
Arabada arabada rahat konuşabiliriz.
İyi, benimki de arabada. İnternet kafeyi araştırdım. Güvenlik kamerası falan yok. Seni daha önce tehdit edip mailleri atan kişi her kimse buradan atmış olmalı. Bize cevap vermek için de tekrar buraya gelecek eminim.
İyi de başka bir internet kafeye de gidebilir.
Onu da sordum. Buraya en yakın diğer internet kafe on kilometre uzaklıkta. Zeynep bak, kalıbımı basarım. O kişi her kimse, o alçak her kimse Yeşilpınar'dan biri. Ve buraya gelecek.
En son maili göndereli on beş dakika olmuş. Yani eğer dediğin gibi ise yakında burada olur o zaman.
Arabada bekleyelim. Bizi fark ederse kaçabilir. Hadi. Zeynep, şu gözlerindeki endişeyi silmek, içinde palazlanan hüznü yok etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben yaşadığım sürece sana bunu yaşatan her kimse karşısında duracağım. Ama inan bana, hiçbir şey düşündüğün gibi kötü olmayacak. Sana söz veriyorum. Bu işi kökünden çözeceğim.
Sen olmasaydın ben buraya kadar bile gelemezdim. Zorluklara karşı kanat açmayı öğrettin bana. Cesaretin içime işledi. Yoksa ben dayanamazdım. Teşekkür ederim.
O cesaret senin içinde her zaman vardı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Hayır, ne diye burnunu sokuyorsun ki işime? Niye geliyorsun peşimden mesela? Zümrüt Hanım için bir iyilik yapayım dedim. Ağzımdan burnumdan getirdin resmen.
Yapma ya. Asıl sana kuyruk gibi peşime takılmanı kim söyledi? Ben babaannemin işlerini kendim halledebilirim, sağ ol. Sen bundan sonra yalnızca kendi işlerine ilgilen bence. Hem zaten kimsin sen? Kimsin de benim işlerime karışıyorsun?
Sen nasıl olur da benim işime karışırsın? Kimsin sen?
Ee, ses gelmiyor. Sustu mu bunlar yoksa bu cihaz mı bozuldu? Nefes sesleri duyuluyor ama sustular demek ki. Az kaldı Halil. Çok az kaldı. Çok yakında seni bu kasabalı çirkef kızdan kurtaracağım. O da ailesi de sonsuza dek çıkacak hayatımızdan. Onun için didinip durduğun günler geride kaldı artık.
Hala kırgın mısın bana?
O konuda artık kırgın değilim.
Yani senin yerinde başkası olsa sen benim için değil babanın vasiyeti için uğraşıyorsun der, asla geri dönmezdi.
Anlatabilsem sana. Bu kırgınlığı içimden söküp atabilsem keşke. Ama elimde değil işte, yapamıyorum. Hele konuşmalarımız dinlenirken hiç yapamam.
Bu da ne ilaçmış arkadaş? Bir türlü gelemedi. Hayır depo Fizan'da mı sanki? Niye bir türlü getiremiyorlar?
Biraz beklesen olmuyor değil mi? Hep acelem var. En önemli seninki. Boşanma dilekçesini verdin mi sen?
Verdim. Bugün bütün işlemler biter. Evraklar yetişir. Benden kurtulacaksın yakın zamanda. Merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.